Hükümet haciz ve icra sorunu için yeni bir adım ortaya attı. otuz milyon T L'lik elektrik, doğalgaz, su faturası olanların bir kısmı devlet tarafından ödenecek. Peki bu karar hakkında vatandaş ne düşünüyor? İndik ve sorduk. Elektrik, su, doğalgaz faturalarının bir kısmının devlet tarafından ödeneceği açıklandı. Bunun doğru bir adım olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, ne güzel vatandaş için. Ama yan tarafından dolaylı olarak bindirim olmasın vatandaşın üstüne her zaman olduğu gibi.
Yapılan ve atılan bu adımların Kemal Kılıçdaroğlu'nun söyleyip ardından iktidarın yaptığı söyleniyor. Sizce gerçekten böyle bir şey var mı?
Kılıçdaroğlu söylüyor, yapıyorlar. Vatandaş söylediği zaman hiç umurunda olmuyor milletin.
Tayyip Bey ne dediyse doğrudur. O adam yanlış yapmaz.
Devlet ödemesin. Kendimiz ödeyelim, çalışalım da. Devlet sağ olsun, var olsun. Suriyelileri besliyor. Dindar ayağına gide gide, Müslüman ayağına gide gide memleketi yediler, bitirdiler. Yeter artık. Kılıçdaroğlu'ndan memlekete bir fayda gelmez.
Devlet ödeyeceğine elektriğe, doğalgazı indirim yapsın. Zam yapacağına indirim yapsın, milleti rahat ödesin. Emeklilere bayram ikramiyesi yarım yaptı. Kılıçdaroğlu tam maaş dedi, o bin lira bin lira işte yaptı, bir, bir şeyler yaptı.
Borcunuz var mı?
Var. Elektrik, elektrik su ödendi, elektrik var. Pek doğru bulmuyorum ama pahalı her şey. Çok zor durumdayız.
Şimdi ben onu doğru bulmuyorum. Çünkü ödeyenlerin suçu ne? Adam ödemiyor, borcu oluyor, birikiyor. Devlet onu affediyor. Bu öyle olmaması lazım. Yani yanlış. Ya o zaman ödeyenlere de vermeleri lazım. Kaç lira ödedim ben vergi, borcumu? Onu da bana versin. Onlara ne verirse bana da vermesi lazım. Ben de emekliyim.
Çok güzel, çok iyi bir şey. En azından fakir fukara, geçinemeyenlerin derdine çare. Hükümetin belki yürürlüğe koymadığı, yani yapmak istemediği bir şeyi başkalarının tavsiyesiyle yap, yaptırılabiliyor. Güzel bir şey.
Tabii doğru. Hükümetin parası varsa ödesin.
Yani diyelim yüz lira tutuyorsa yirmi beş lirasını ödüyor. Devlet hepsini ödeyecek hali yok. O da gerçek mi o da belli değil. Laf ağızdan çıkıyor ama şeysi yok. Ankara Büyükşehir Belediyesi doğalgaz şeyi verdi. Ama devletin verdiğini ben de duymadım.
Valla bence hiç iyi bir fikir değil yani. Milletin borcunu ödeyene kadar başka şeylere yönelseler daha iyi bence. Devletin o kadar çok her şeye yapması gereken iş çok ki. Yani borç ödemek bence şey değil. Türkiye'deki yabancıları göndersin. Mesela Türklere iş yok. Yabancılar bir sürü yerlerde çalışıyor. Onların yerine bizim Türkler çalışsınlar değil mi? Demek ki muhalefet söyleyince dile geliyor bir şeyler. Demek ki yapılması gerekiyor ki bunlar yapılıyor.
Herkesinkini ödemesinler. Fakir olanlarınkini ödesinler.
Ya borcu olanlarınki ödenecek.
Borcu olanlarınki değil, maddi sıkıntısı olanlarınkini ödesinler.
Vallahi bu bence iyi bir şey değil. Tembelliğe teşvik eder, kimse yatırmaz. Şimdi ben harcayacağım, yatırmayacağım. E, devlete niye külfet olsun? Bir sene sonra baktığınızda çoğu kimse yatırmamış olacak. Kimine icra gelecek, kimine devlet diyecek ki tamam yatıralım. Müracaat edeceksin, sen uygun değilsin, bir sürü maaşın var, eve girdi maaşın fazla, keyfiye yatırmamışsın. Faiziyle birlikte alacak yani. Şimdi o devletin önceden planında vardır. Zamanı gelince uygulanır. Yani hangi adımı doğru ki yani o adımı yaptı diye sonra Devlet haklı Kemal Kılıçdaroğlu'na ihtiyacı yok ki.
Borcunuz var mı?
Gazı başka birisi yatırdı. Elektriği de ben borç ettim yatırdım.
Peki borcunuz başka birinden borç alarak mı kapattınız?
Evet, başka birinden, şimdi burada o da benden almadı. Daha şimdi su da gelmiş. Kaç para olduğunu bilmiyorum. Şimdi Erdoğan bir şey demişti. Hani elektrik gazmaz dedi. Ona onaysız çıktı. Daha ne diyeyim ben?
Elektrik, su, doğalgaz aşırı yüksek geliyor. Bence ödesin veya fiyatları düşürsünler, ucuzlatsınlar biraz.
Doğru bir adım mı? Uygulanır mı sizce?
Yok, Doğru da değil. Ödemesin ödemesin, öteki gitsin bedava ödesin, ben gideyim para ödeyeyim.
Güzel bir karar. Şu yoklukta, şu sıkıntıda devletin almış olduğu karar güzel bir karar. Halkımıza fayda sağlayacak.
Bence geçici bir şey yapıyor. Sırf iktidara kalmak için insanları yine kandıracak. Şimdiye kadar denilen ne uygulandı? Bir sürü şu anda seçim vaadi hepsi havada kaldı. Bence bu da o şekil, sadece kısa bir zaman kazanmak için onu yapacak. Seçim yakın, o da biliyor. Ö T V de öyle dedi. yüzde seksen artmış şu anda. Ya muhalefet de tam anlamda muhalefetliğini yapmıyor. Zaten şu andaki çektiğimiz çile onların yüzünden bence. Onlar da sağlam bir muhalefeti yok. Tabii onların dediği çoğu şey iktidar tarafında yapıldı. Doğrudur. Hani sıkıştı köşeye bir şekilde yapmak zorunda kaldı. Bunu yapacağını sanmıyorum.
Doğru değerlendiriyorum. Belki de yapabilir yani. Yaparlar da. Devlet yapar diyorsa yapar.
Vallahi çok güzel olumlu bir şey. Eğer bunu ihtiyacı, gerçek ihtiyacı olanlara veriyorsa Allah razı olsun. Ama ihtiyacı olmayıp da olmadan alanlar varsa haram olsun.